Seyfi, ben hemen bir duş alıp çıkacağım. Bekle beni.
Dinlen istersen abi, yarına bırakırız.
Ya sen benim adıma niye program yapıyorsun ha? Hem ikide bir de bana dinlen falan deme. Çok asabımı bozuyorsun ha.
Hayır abi, ondan değil yani. Orada canı sıktılar ya. O yüzden dedim yani.
Ay ben onların da yapacakları... Ya Seyfi, sen istiyorsan git ya. Ben biraz dinleneyim ha. Hem bir duşmuş da alırım.
Vallahi ben iyi niyetle söyledim abi. Seni düşündüğüm için yani.
Ya oğlum sen gitsene hadi hadi. Necla? Necla neredesin?
Ben olduğumu nereden anladın ha?
Senden başka hiç kimse buraya giremez. Yani ben yokken bu eve giremez.
Pasaportu olanlar hariç tabii. Bodrum nasıldı? Eğlendiniz mi bari?
Necla uzatma ya.
Romantik bir pusula aldım senden. Romantik demeyelim de arabesk diyelim. Hatta kötü bir arabesk. Beni öldür ama bilmem ne falan yapma artık diyor ha.
Necla.
Ölümünü ne kadar da ucuzlatmışsın Bakır. Dumping falan mı vardı? Yoksa biz mi duymadık ha?
Gerekirse var.
Öyle mi? Duygulandım desem yalan söylemiş olurum.
Gerçekten ölür müydün?
Hiç kuşkun olmasın.
Bu hala geçerli.
Bu her zaman geçerli.
Şimdi tetiği çekeceğim. Sonra propaganda ajitasyon görevleri gelecek. Halk önderi Bakır, yargısız infaza kurban gitti diyecekler. Nasıl ama?
Çok güzel. Hiç durma. Ne yapacaksan yap Necla. Ben sensiz yapamam. Sensiz yaşayamam.
Seni çoktan öldürmem gerekirdi.
Sen beni çoktan öldürdün Necla.